Kadın ne zaman yatağa yatsa adam yatağın altında onu bekliyordu. Bu kadın gizlice birkaç hafta bu adam tarafından gözetlenmişti. Kadın bunun farkında değildi. Adam maskesini taktı, mendille birlikte kadını uyuşturdu. Sonrasında banyoya geldi. Bilinmeyen bir sıvıyı kadının kozmetiklerine enjekte etti. Yatağa gitti ve onun yanında uyudu. Saat 5 olunca alarmı çaldı. Dişlerini fırçaladı ve sonrasında sessizce evden ayrıldı. Kendi evine geri döndü. İş için elbiselerini giydi. Sonrasında işe gitti. Adam bu otelin yöneticisiydi. İş konusunda çok yardımsever bir insandı. Herkesin gönlünü kazanmıştı. Günlük hayatının aksine iş yerinde çok yardımseverdi. Kadın uyandıktan sonra bir şey olmamıştı. Garip bir şey fark etmemişti. Dişlerini fırçaladı, cilt bakımını yaptı ve işe gitti. Kadın adamı gördükten sonra gülümsedi. Henüz onun niyetini bilmiyordu. Bir sabah adam kadının evinden çıktı. Beklenmedik bir şekilde komşu kızı onu görmüştü. Kızın niyeti kötü değildi. Adamı ifşa etmek istemedi. Bunun yerine durumu sürekli şantaj yapmak için kullandı. Adam küçük kız yüzünden istediklerini yapamadı. Ancak bir müddet sonra telefondan onu rahatsız etmeye başladı. Kadın biraz ürpermişti. Bir gece her zamanki gibi yatağın altına saklandı ve kadını gözlemledi. Fakat beklenmedik bir şekilde kadının dosyaları yere düştü. Ancak kadın adamı görmemişti. Adam heyecanla olanları takip ediyordu. Kadın uykuya daldıktan sonra adam tuvalete gitti. Kadının böceklerden korktuğunu gördü. Aklına kötü fikirler gelmişti. Kanalizasyon borusu bozuktu. Onu tamir etti. Ama adam böcek yumurtalarını her yere yerleştirmişti. Adamın yaptıkları yüzünden kadının ruhu sıkılmıştı. Vücudunda alerji başlamıştı. Adam başarısını felç olan annesine anlattı. Bu adam depresyonda olan bir adamdı. Bu hayat için umutsuzdu. İntihara bile kalkışmıştı. Daha sonra yaşamak için bir sebep buldu. Çevresindeki insanları da kendisine benzetecekti. Bugün kadın uyandıktan sonra duşa hazırlanacaktı. Dolabı açtığı gibi bir grup böcek ortaya çıktı. Kadın o kadar korkmuştu ki yüzü beyazlamıştı. Adamdan yardım istedi ve kadın birkaç günlüğüne annesinin evinde kalacağını söyledi. Adam onu dinledi. Kadını evde kalması için ikna etmeye çalıştı. Ama olmamıştı. Hamam böceklerini çıkarmak ona kaldı. Adam evin temizlenmesine yardım etti. Ama kadınla ilgili neredeyse her şeyi çöpe atmıştı. Temizlik bittikten sonra adam kadınla ilk kez temasa geçti. Kadın o gece döneceğini söyledi. Adam bu duruma içten içe sevinmişti. Adam kendince planlarını yaptı. Adam her zamanki gibi kadının odasına saklandı. Ama bugün çantasında hançer ve ip vardı.